Merhaba, ben Doktor Kamranbay Gasimov, A Life Sağlık Grubu'nun çocuk ürolojisi uzmanıyım. Bugün sizlere çocuklarda sık karşılaştığımız skrotal şişlik hakkında bilgi vereceğim. Skrotal şişlik genellikle iki önemli neden sonucunda ortaya çıkar. Kasık fıtığı ve hidrosel. Kasık fıtığında karın içerisindeki organlar skrotuma doğru yer değiştirebilir. Tabi bu durum ağrıya, rahatsızlığa ve bazen acil müdahale gerektiren ciddi sorunlara yol açabilir. Fark edildiğinde tek tedavisi en erken dönemde ameliyat yapılmasıdır. Hidrosel ise testislerin etrafında sıvı birikmesi durumudur. Genellikle ağrısızdır ve bazı durumlarda kendiliğinden düzelebilir. Ancak 1,5-2 yaşından sonra kendiliğinden düzelmeyen hidrosellerde de yine cerrahi gerekebiliyor. Eğer çocuğunuzda skrotal şişlik fark ederseniz vakit kaybetmeden bir çocuk üroloji uzmanına başvurun ki erken tanı ve doğru tedaviyle çocuğunuzu sağlığına kavuşturmuş olalım. Sağlıklı günler dilerim.